Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri Bitmex borsasının düzenlemiş olduğu ve toplamda on Bitmex token kazanacağınız yeni etkinlik hakkında bilgilendirmek istiyorum. Etkinlik duyurusu bugün yapıldı. Ben de geç kalmadan videosunu hazırlamak istedim. İlk on bin kişi için bu kampanya geçerli arkadaşlar ama her gelen on bin kişiye de bu ödülü vermiyorlar. Belirli şartlar var. Ne gibi şartlar var? Nasıl katılacağız? Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Onun öncesinde bazı konularda sizleri bilgilendirmek istiyorum. İleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımları dinlemek istemiyorsanız teknolojinin geliştiğini biliyoruz. Yani ileri alıp nereden başladığımızı görebilirsiniz. Onun öncesinde arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. Bitmex borsasının Ee, ilk airdrop'unu yaklaşık dört ay e, kadar önce YouTube kanalımızdan yapmıştık. Bu etkinlikle bizlere beş Bitmex token ve on dolar veriyordu. Bu ödüller bu arada geldi. Telegram grubumuza gelin diye sizleri sürekli uyarıyorum arkadaşlar. Çünkü orada bilgilendirmeler yapıyorum. Eğer bu arkadaşlar Telegram grubumuzda yoksanız hesabınızı kontrol edin. Bitmex token arkadaşlar nedir? E, potansiyeli var mı? Ne gibi fayda sağlayacak bizlere? Onlar hakkında bilgi vereceğim aslında. E, değerli olup olmayacağına beraber karar verelim. E, arkadaşlar Bitmex token Bitmex borsasının e, tokeni. E, dört yüz e, milyon arzı var yanılmıyorsam arkadaşlar. E, Bitmex borsası bunun şu an airdrop'unu yapıyor. Yani airdrop'unu yaptı aslında ama farklı etkinliklerle tokeni arkadaşlar dağıtıyorlar insanlara. E, Bitmex borsasına gelecek olursak da dünyanın arkadaşlar en büyük marjin işlem borsası diyebiliriz. E, burada sadece e, marjin işlemler yapılıyor. Yani arkadaşlar al sat, pardon short long gibi yani işlemler yapılıyor. Ve açıklama yaptılar. Açıklamada da şunu söylediler. Yakında Bitmex token listelendiğinde spot işlemler açacağız dediler. Yani arkadaşlar burada alt taraflarda oluyor ya borsada buy sell tarzı. O tarz işlemler açılacak. Yani açılması demek arkadaşlar borsanın hacminin artması demek. Onu belirtmiş olalım. E peki Bitmex token bizlere ne gibi arkadaşlar fayda sağlayacak? Arkadaşlar e, burada e, white paper'ına baktığımda şunu gördüm. Elinde Bitmex token tutanlara e, bazı ayrıcalıklar tanıyacaklarını söylediler. Ön satışlarda e, arkadaşlar ön satışlara katılabileceğimizi söylediler. Farklı etkinliklerde arkadaşlar kazanç imkanı sunacaklarını söylediler. E, o yüzden etkinlik olacağını düşünürsek e, Bitmex token'le değerli olabilir arkadaşlar. Mutlaka katılıp borsa, özellikle borsa tokenlerini elinizde tutun. Belki arkadaşlar ilk geldiğinde para etmez. Ama e, ilerleyen süreçlerde e, borsa eğer çalışmaya devam ederse, başka borsalar için de konuşuyorum, İlla ki sizlere para kazandırır. Açıp bütün borsaların tokenlerinin arkadaşlar nereden geldiğine bakın. Ne dediğimi anlarsınız zaten. Bunları söyledik. Şimdi zaten ilk etkinliğe katılanlar arkadaşlar şunu bilir. E, buraya kayıt olup kimlik doğrulamamızı yapma, kimlik doğrulaması yapmamız gerekiyordu. Bu etkinliğe katılanlar hemen arkadaşlar yeni etkinlik on Bitmex token kazanacağı etkinlikteki görevi yapsınlar. Peki hocam bu etkinlikte şart ne? Başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Bir kere borsaya e, kayıt olup e, borsaya kayıt olup kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor.
E, kimlik doğrulamasını tamamlayanlar şunu yapsın. Bakın kimlik doğrulamasını tamamlayanlar için konuşuyorum. E, borsa şunu diyor arkadaşlar. Biz diyor uygulamamızı çıkarttık diyor. Uygulamamızı diyor indiren ve giriş yapan. Bakın kimlik doğrulamanız varsa arkadaşlar çok rahat edeceksiniz. Hemen bir dakikalık işiniz var. Uygulamayı indirecek kimlik doğrulamasını yapanlar. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar sadece giriş yapacaksınız. Ödülünüz hemen yansımaz. Bunun bilgisini de vereyim. Videomuzun açıklamalar kısmına e, arkadaşlar Android ve iOS için indirme linkini eklerim. E, e, kimlik doğrulamasını tamamlamış olanlar girip arkadaşlar indirsin. İndir, indirdikten sonra giriş yapın. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hemen sizlere, sizlerle duyuruyu paylaşayım arkadaşlar. BitMEX'in kendi Twitter'da, Twitter'ında. Bakın arkadaşlar duyuru burada. E, yeni uygulamamızı indirin, e, ödül kazanın diyorlar. Hemen e, etkinlikle alakalı şurada bilgileri de sizlere söyleyeyim. E, ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir Türkçe'ye çevirelim istiyorsanız. Etkinlik e, arkadaşlar e, on üç Nisan'da, yani bugün sabah yedide başladı. Ne zamana kadar devam edecek? on iki Mayıs. E, on iki Mayıs sabah yediye kadar devam edecek. Yani burada şunu e, o zaman söyleyebiliriz. Arkadaşlar ödüller on iki Mayıs'a kadar yansımayacak. E, ben yansımayacağını düşünmüyorum. O yüzden katılın. İlk on bin kişisine büyük ihtimal gireceksiniz arkadaşlar. Kimlik doğrulaması olanlar için konuşuyorum. Kimlik doğrulaması olmayanlar için de arkadaşlar farklı birkaç noktaya değineceğim. E, on iki Mayıs'tan sonra on BitMex token hesabınıza yansıyacak diyorlar. Burada şartımız dediğim gibi uygulamayı indirip giriş yapmak. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Onun dışında arkadaşlar yeni üye olacaklar için de şöyle bir şey söylüyorlar. Eğer diyorlar arkadaşlar borsaya yeni üyeler için kayıt olup kimlik doğrulamanızı yaparsanız beş BitMex token veririz diyorlar. Bakın beş BitMex token. Şu kısımlar iki yüz elli dolarlık arkadaşlar kripto satın alın diyorlar. on gün içinde kayıt olduktan sonra ve e, buradaki arkadaşlar bin dolar değerinde kripto alın, alanlar için de otuz tane veriyorlar. Yani bunların nasıl yapıldığıyla alakalı biraz araştırayım arkadaşlar. Video hazırlayacağım. E, bunu bir e, anlayabilirsem. E, mümkün olduğunca çok toplamak gerekiyor aslında. E, bu şekilde arkadaşlar e, borsanın etkinliği çok basit. E, borsaya kayıt olup kimlik doğrulaması yapanlar videonun açıklamalar kısmındaki e, Android veya iOS için uygulamayı indirip sadece giriş sağlayacak. Başka hiçbir şeye gerek yok. on iki Mayıs'a kadar bekleyelim arkadaşlar. İlla ki duyuru yaparım ben. Telegram duyuru grubumuzu videoların açıklamalar kısmına baktığınızda görürsünüz zaten. Yeni kullanıcılar belki faydalanamayabilir arkadaşlar. Niye? Kimlik doğrulama e, hemen olmuyor. E, o yüzden arkadaşlar e, siz kimlik doğrulamanızı tamamlayana kadar, tamamlayana kadar buradaki on e, BitMex token etkinliği bitebilir. Ama hocam ben e, kayıt olayım beş tane alırım diyorsanız arkadaşlar mutlaka kimlik doğrulamanızı yapın. Onun için de e, BitMex borsası kayıt linki de videomuzun açıklamalar kısmında olur. Anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınız olursa arkadaşlar mutlaka e, gelip bana sorun. Zaten bir saat kadar önce Telegram duyuru grubumda e, bunun duyurusunu yapmıştım. E, birçok arkadaşım katıldı. E, herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. E, kolay gelsin, bol kazançlar.